Güzel oldu aslında Balıkesir'de ilk skate park. Gençler için böyle bir şey yapılması çok iyi.
Evet, güzel, baya güzel. Eskiden süreceğimiz başka bir yer yoktu. Burada sürüyorduk. Sürmeye başladık. Buradan önce normal yolda sürüyorduk genelde.
Kayarken biraz e, gaza getirtiyor. Heyecanlandırıyor. Çok iyi oldu. Teşekkür ederiz.
E, güzel oldu. Özellikle de müzik daha güzel oldu. E, İstediğimiz gibi müzik açabiliyoruz.
Gerçekten çok iyi oldu burası. Büyükşehir Belediye Başkanı böyle bir hizmette bulunduğu için çok teşekkür ederiz.
Gençlerimizi gördük ki T T M'nin orada kaykaya biniyorlar. Ya çocuklar, size bir yer yapalım dedik. Evet, onlara güzel hak ettikleri bir skate park yapalım. Bir tane olmaz, iki tane olmaz, dört tane yapalım dedik. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak en çok gençlerin belediyesiyiz. Yani gençlere çalışıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.